Fiko.
Fiko doğru cevap.
Yeryüzü.
Yeryüzü doğru cevap.
Sokak ağzı.
Sokak ağzı doğru cevap. Ne?
Didikle.
Didiklemek doğru cevap. Hanımlar beyler, Ay finalinin ikinci yarışmacısı Yiğit Bey'le beraberiz. Tekrar merhaba.
Merhabalar.
Görüşmeyeli var mı orijinal bir şey?
Kayda değer bir şey yok ya.
Kayda değer bir şey yok.
Çalışıyoruz. Devam.
Çalışıyorsunuz. İyi gidiyor mu?
İyi gidiyor.
Harikulade. Yalnız gelmediniz bugün.
Yalnız gelmedim. <laughs> Abimin nişanlısı ve abimin en yakın arkadaşının eşiyle birlikte buradayım. Çok yakından.
Abinizin nişan. Ha, biri abinizin nişanlısı, birisi abinizin en yakın arkadaşı.
Evet. Eşi.
Arkadaşının eşi.
Evet. <laughs>
Sizin bir tanıdığınız yok muydu Yiğit Bey?
Ben sıra sıra hepsine gün finalinde kullandım, hafta finalinde kullandım. Şimdi ay finalinde.
Tanıdık, kendi tanıdıklarınızı.
<laughs> Çevrem geniştir tabii.
Maşallah sizin de çevreniz bayağı varmış.
<laughs>
Pis bir insan mısın? Neden yok ki arkadaşınız? <laughs> Merak ettim ya, Allah Allah. Hayır, tatlı da birine benziyorsunuz ondan.
Teşekkür ederim.
Sizin bir nişanlınız falan yok, onu anladık. Harikulade. Peki bugünle ilgili nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum diyelim. Bakalım ne olacağı hiç belli olmaz.
Güzel. Aynen. Doğru söylüyorsun. <laughs> İsterseniz başlayalım artık.
Hadi buyurun, ne demek.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Genel görünüş.
Genel görünüş. Sima.
Yani Yiğit Bey, yani böyle yaptım diye sima denir mi ya?
Genel görünüş.
Genel görünüş yani şey gibi, onun tavrını, tarzını
Stil.
gibi bir şey.
Tarz değil, siz söylediniz.
Gibi bir şey işte. Stil gibi bir şey. Hatta onun yapanlar vardı eskiden. Hala var. Çok önemlidir.
İmaj.
İmaj doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Sıfat kendileri. Mecazen bozuk, zor çalışan veya eski kara taşıtları için kullanılan bir söz.
Burada değil. Bozuk zor çalışan külüstür değil.
Değil.
Mecazen bozuk zor çalışan eski
Şimdi bozuk, zor çalışan veya eski kara taşıtları için kullanılan bir söz diyor.
Harf alayım.
Harf alalım. Eski kara taşıtları için diyorsa demek ki onun bir özelliği var. Yani kelime acaba harf alalım da.
Harf alayım.
Heh, bir tane sesli harf var zaten.
Taka.
Buyurun.
Taka.
Taka doğru cevap. Mesela ben hiç demedim.
Ben de hiç duymadım.
Ha işte.
<laughs>
Efendim 5 harflerdeyiz. İlk aradığımız cevap bir sıfatmış yine. Gelsin bakalım. Trafiği çok olan, canlı, hareketli, yoğun ve kalabalık anlamlarında kullanılan bir söz. Caddeler için kullanılır.
Evet.
Bir şey cadde deriz.
Evet, ne cadde deriz?
İşte onu soruyoruz.
Evet. Ne cadde deriz ya?
Şey ya.
İşlek.
İşlek doğru cevap. Yine beş harfli isim soylu bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım. En değerlisi güvercin kanı kırmızısı renginde olan kıymetli bir taş.
Yakut.
Yakut doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Cevabı tek kelime olan bir soru gelecek şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. Bulaşık makinelerinde kullanılan kompakt deterjan türü.
Kompakt.
Evet. Bulaşık makinelerinde nasıl deterjan kullanıyorsunuz?
Bulaşık sıvı kullanılmaz. Tablet.
Tablet doğru cevap. Altı harfli yine batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Yunan mitolojisinde bilmeceler soran ve bilemeyenleri yuttuğu anlatılan yaratık. İbrahim Selim falan şaka.
Bilmeceler soran, benim bunu bilmem lazım.
Bilmeniz lazım.
Evet.
Biliyorsunuz zaten.
Ejderha değil.
Ejderha değil. <laughs> Evet. Bir harf alın.
Harf alayım. Harf alayım.
Harf aldık. Yapacak bir şey yok. S.
S ile bir harf daha alayım.
S ile bir harf daha alalım. F. Ay artık tabii ki Sphinx doğru cevap.
Sphinx.
7 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var ve bir lezzet yine soruyoruz. Canımızı istettin sorusu geldi. Buyursunlar. Hızlı yemek sektörünün Anadolulu bir üyesi.
Fast food ne olabilir? Anadolu'lu.
Evet. Ne olabilir fast food?
Döner fast food'tur. Atıyorum kebap değildir.
Başka. Böyle şeyde açık hava etkinliklerinde çok yapılır bu. Böyle ablalar böyle yerde.
Ha, gözleme.
Ha? Gözleme doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3300 puanımız ve 1 dakika 40 saniye süremiz var. Yavaşız Yiğit Bey.
Evet, çok yavaşız.
Hızlanmamız gerek. Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Aman bizim de ne çok ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Bir yerden başka bir yere iletme, nakil.
Taşıma.
Değil.
Hop. Transport.
Değil. Siz IT işleriyle ilgilisiniz.
Hı hı.
Bir bilgiyi mesela bilgisayara...
İleti, aktarım.
Evet.
Aktarım.
Aktarım doğru cevap.
8 harflere geçtik. Tek kelime ve bir edat soruyoruz. Gelsin bakalım. Sebebiyle, den ötürü anlamlarında kullanılan bir söz.
Hasebiyle.
Değil.
Bu nedenle.
Türkçe efendim.
Harf alayım.
Harf verdik. Sebebiyle, onun sebebiyle.
Harf alayım.
Harf aldık. İşte böyle böyle bir şey oldu. Senin nokta nokta. Ben yapmadım ki.
Dan. Neydan? Harf alayım.
Harf aldık. Ü.
Durduracağım.
Durdurdunuz, iyi oldu. Şimdi Yiğit Bey, beni dinleyin.
Yüzünden.
Yüzünden doğru cevap. Ah be Yiğit Bey. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Tek kelime, gelsin soru. Siyasal veya toplumsal bir öğreti oluşturan ve davranışlara yön veren düşünceler bütünü.
Felsefe.
Hayır hayır.
<clears throat> İdeoloji.
İdeoloji doğru cevap. 9 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime, yapım eki almış bir sözcük soruyoruz. Gelsin soru. Etmek fiiliyle birlikte birine hoş görünmek için onursuzca davranmak anlamına gelen söz.
Harf alayım.
Harf aldık. T.
Harf alayım.
Harf aldık. K.
Harf alayım.
Harf aldık. Y.
Ya, neylik etmek.
Mesela hani bir suçluyu evinizde değil işte bir harf eksik.
Yataklık etmek. Değil işte o yataklık.
Ha, onun bir harf ihtiyacı var o kelimenin.
Yar, yal, yal, yaltaklık etmek.
Gibi bir şey. Ha? Ha? Söyle. Yaltaklık doğru cevap. Efendim yine 9 3 harfimiz. Aman 3 kelime bulacağız artık.
Ama çok az.
16 saniyemiz var. Süreye ne olur dikkat edelim yani. Efendim iki kelimeden oluşan bir sıfat soruyoruz. Yine 9 harfli. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Mecazen günü gününe, sözü sözüne uymayan kimseleri niteleyen bir tabir.
Harf alayım.
Harf aldık. Güzel yerden geldi harf. Günü gününe, sözü sözüne uymayan kimseleri ben böyle birini tanıyorum.
Evet.
Günün gününe uymuyor derim yani ne diyeceğim?
Çok güzel konuştun.
<laughs> Günü gününe, sözü sözüne uymuyor.
Çok bana da bilgi oldu.
Öyle.
Bu sefer de bana altın bilezik. Doğru. Niye öyle kısaca karşılık kelimeyi söyleyeceğim?
Sözü sözüne uymuyor.
Senin de günü gününe uymuyor.
Bir gün bir gününe tutmuyor. Bir gün bir gün bir gün bir gün. Belli bozuk.
Deli bozuk.
Hiçbir fikrim yok. Öyle dendi aklımda.
Evet. Yiğit Bey de üzgün alkış yedi sevgili izleyenler. Olacak iş değil ama oldu. 10 harfli ilk sorumuzun cevabını isteyeceğiz şimdi. Batı kökenli bir sözcükmüş kendisi. Gelsin bakalım.
Biraz daha rahat yarışalım.
İğneli uyarım sağlayan antik Çin tıbbı tekniği.
Akupunktur.
Akupunktur doğru cevap. 10 harfli son istediğimiz cevap iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Buyurun. Aşırı biçimde karşı durmak, ters bir karşılık vermek.
Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Harf al, harf al. Bir tane daha alındı. Evet, evet. Aynen.
Çıkmak. Ne çıkmak?
İşte. Öyle.
Sert çıkmak.
Sert çıkmak doğru cevap. Vallahi Yiğit Bey hiç beklemediğimiz şekilde gelişti olaylar.
Kısmettir.
Kısmettir diyerek
Ben 3 bölümde aynı şeyi söyledim İbrahim Bey.
çok güzel söylediniz. Hakikaten yani işte biz de öğreniyoruz sizin sayenizde nedir ne değildir.
<laughs> Estağfurullah.
Meğer kısmetmiştirdi. Vallahi ne oldu şimdi? 6900 puan aldınız. İnanır mısınız Göksu Hanım'ı geçtiniz. Yani şu an bölüm birincisisiniz.
<laughs> Süper.
Şu an bir süre mesela artık vallahi bilmiyorum ne kadar süreyi siz tutun ama o kadar süre boyunca ay birincisi olarak oturacaksınız.
Yaklaşık 3 dakikalığına falan.
Belki de başka şeyler olacak. Yani siz birinci olacaksınız.
Bakalım.
Neden? Çünkü Yiğit Bey'in de söylediği gibi kısmettir sevgili <laughs> kısmet severler.
Kısmet.
Peki hanımlar beyler Yiğit Bey'i alkışlarla arkaya uğurluyoruz ve Ozan Bey geliyor.